Merhaba, Gülseren Tarifler kanalına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Birlikte iki renkli kurabiye yapacağız. Hem de gıda boyası kullanmadan, sağlıklı ve gevrek. Çocuklarınızın da çok beğeneceği bu atıştırmalıklar için her zamanki gibi malzeme listemiz ile başlıyoruz. Kullanacağımız malzemelerimiz şunlar: yüz yirmi beş gram margarin, bir yumurta, yarım su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı nişasta, üç buçuk su bardağı un, üç kırmızı pancar, bir çay kaşığı toz zerdeçal. Listemizi saydığımıza göre müsaadenizle tarifime geçiyorum. İlk önce kırmızı pancarlarımızı soyup küp küp doğradıktan sonra bir su bardağı su ve bir çay bardağı şeker ekleyip bir tencerede pancarlar yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Bu oluşan kırmızı suyu kurabiyeleri renklendirmek için kullanacağız. Bir fincan kadar pancar suyu yeterli olacaktır. Pancar suyu soğurken biz yoğurma kabımıza margarini alalım. Kolay ezilsin diye beş on saniye mikrodalga fırında ısıttığımız margarini pudra şekeri ile birlikte karıştıralım. Şimdi yumurtayı ekliyoruz. Azar azar unumuzu eklemeye başlıyoruz. Kıvamı kaçırmamak için unun hepsini eklemeyin. Kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyip karıştırmaya devam edelim. Nişastayı da ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Ele yapışmayan, kulak memesi kıvamında bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hazırladığımız hamuru iki eşit parçaya bölelim. Şimdi pancardan elde ettiğimiz kırmızı suyu hamura döküp yoğurmaya devam edelim.
Kırmızı renkli hamurumuz hazır. Hamurun kalan yarısına da zerdeçal ekleyerek yoğuralım. Böylece iki renkli hamurumuz hazır olacak. Kurabiye hamurlarımızı tamamladık. Şimdi kurabiyelerimize şekil verebiliriz. Kurabiyeleri maharetinize göre dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ben en basit, el becerisi gerektirmeyen ve çabuk yapılacak bir iki örnek göstereyim. Önce sarı hamuru merdane ile biraz açalım. Daha sonra kırmızı hamurdan küçük parçalar koparıp elimizde yuvarlayarak uzun parçalar yapıp açtığımız hamurun üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi bir parça yağlı pişirme kağıdı yardımı ile fazla bastırmadan eklediğimiz hamurların birbirine yapışmasını sağlayalım. Artık dilediğiniz kesme aparatı ile kurabiyelerimizi kesmeye başlıyoruz. Ben yuvarlak bir kalıp kullandım. Unutmadan bir hatırlatma yapalım. Verdiğim ölçüler ile yapacağınız hamura bir fincan pancar suyu ve bir çay kaşığı toz zerdeçal ölçüsü kullandığınızda kesinlikle kurabiyeden pancar veya zerdeçal tadı gelmez. Çok hafif bir aroma dışında sadece renk veriyorlar. Lezzetini kesinlikle bozmaz. Kalan hamur parçalarından küçük çiçekler de yapabilirsiniz. Son derece kolay, sadece küçük toplar yapıp bir araya getiriyoruz. Bir diğer kolay şekil içinse iki renkli hamurumuzu alıp ince açıyoruz. Daha sonra üst üste koyup rulo yapıyoruz ve bir bıçak yardımıyla kesiyoruz. Artık kurabiyeler pişmeye hazır. Önceden yüz seksen derece ısıttığımız fırında pişiriyoruz.
Kurabiyelerimiz pişti ve servise hazır. Tarifimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapıp deneyenlere afiyet olsun. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yakınlarınız ve sevdiklerinizle paylaşmak içinse paylaş butonunu kullanın. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma destek olmak için lütfen abone olun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.